Selamlar Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bu videomuzda Rusya hakkında on beş ilginç bilgiyi listeledik. İyi seyirler. Rusya yüz ölçümü olsun, mecazen olsun büyük bir ülkedir. Peki dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi hakkında başka ne biliyoruz? Son dönem öğrencilerinin gerek seyahat gerekse de Rusça öğrenmek için gittiği bu güzel ülkeye ilginçlikleri ve şaşırtan yasaklarıyla yakından bakalım. bir. Rusya'nın yüzde yetmiş yedisi Sibirya'dan oluşmaktadır. Sibirya, Rusya Federasyonu'nun Ural Dağları'ndan Büyük Okyanus'a kadar uzanan topraklarına verilen isim olup yılın büyük bölümü karla kaplıdır. Bu yüzden ulaşım genelde kızak köpekleriyle sağlanır. iki. Her Rus yılda on sekiz litre alkol tüketiyor. Bu rakam uzmanların tehlike gördüğü sınırın iki katına eşit. üç. Rusya'da kadın sayısı erkek sayısından dokuz milyon kadar daha fazladır. Yıllarca yapılan savaşlardan erkek nüfusunun toparlanamadığı ve yüksek alkol tüketimi bunun nedenleri arasında. dört. Rusya'da her yıl alkole bağlı olarak beş yüz binden fazla ölüm yaşanmaktadır. Bu alanda rekor Rusya'ya aittir. beş. A B D Alaska'yı bin sekiz yüz altmış yedide sadece yedi nokta iki milyon dolar karşılığında Rusya'dan satın aldı. Bölgenin gerek yeraltı kaynakları gerekse de stratejik konumu bakımından korkunç bir öneme sahip olmasından dolayı tarihte yapılan en büyük hatalardan biri olarak değerlendiriliyor. altı. iki bin on üç yılına kadar bira Rusya'da alkollü içki olarak değerlendirilmiyordu. yedi. Rusya'da Büyük Petro döneminde sakallı insanların ödediği sakal vergisi vardı. sekiz. Vodka kelimesi su anlamına gelen voda kelimesinden gelmektedir. dokuz. Rusya'da kirli bir arabayla dolaşmak suçtur. on. Rus insanlarının yüzde yirmi beşi elli beş yaşına gelmeden ölüyor. Bunun sebebi olarak vodka gösteriliyor. Ayrıca Ruslar en az yaşayan milletler arasında. on bir. Rusya'nın toprakları hem Avrupa'da hem de Asya'da bulunuyor. Özellikle Rusya'da nüfusun yüzde yirmi ikisi Asya bölümünde yaşamaktadır. on iki. Moskova ülkenin en zengin şehridir. Moskova şehri neredeyse diğer şehirlerden daha fazla milyarderlere ev sahipliği yapmaktadır. Sadece bu şehirde yetmiş üç milyarder var. on üç. Rusya dünyadaki herhangi bir ülkeden daha fazla zaman dilimine sahip. Ülkenin yüz ölçümünün büyüklüğü nedeniyle Rusya'daki saat dilimleri de oldukça farklı ve çok.
on dört. Dünyanın en derin gölü Rusya'da bulunuyor. Rusya'daki Baykal Gölü dünyanın en derin gölüdür ve dünyanın donmamış tatlı sularının yaklaşık yüzde yirmisini içermektedir. on beş. Dünyanın en soğuk yeri eksi altmış yedi derece ile Rusya'da. Rusya, dünyadaki en soğuk yerleşim yeri olan Oymyakon'a ev sahipliği yapmaktadır. altı Şubat bin dokuz yüz otuz üçte hava durumu istasyonları şehrin sıcaklığını eksi altmış yedi nokta sekiz santigrat derece olarak kaydetmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için like atabilir ve daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.